Şimdi gittiler.
Gel beraber. Burada oldum. Şöyle ucunda tut.
Ayhan abi otur istiyorsun.
Tamam sen otur abi.
Makas kesmiyorsun.
Basını çek ya, karaya girelim.
Abi gözükmüyor.
Kamil de orada çünkü.
Bir araya gir, araya
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Birol Pilav. Nasılsınız, iyi misin? Allah mahcup etmesin. Şöyle avantadan biraz yiyelim, biraz verin, biraz yiyelim. Az başına. Buyurun. Şenol abi. Versene be abi ya. Sen ev sahibi sen ev sahibi benim ya.
Daha çıkalım. Evet.
Allah utandırmasın, hayırlı olsun.
Bugün bir tane sütlaç çıkaralım, ısınsın. Başkanıma pilav vereceğim de.
Az, az bizim de az olsun ya.
Benim az olsun ama.
Orada çünkü merkezden yedik.
Çok
Şenol abi duble verin benden olsun.
Ben yedim.
Olsun sen ismini değil sen.
Oylar garanti
İşte öte garanti.
Ben onun yarısı.
Az da olsun. Kim bu işi yapıyorsa, uzman kimse bu işi
Uzman bu. Uzman bu. Yapmaz mı?
Burada mı yapıyorsun?
Burada yerimiz var. Şimdi üst kat var. Bir şey olursa.
Ben